YouTube'da Emre Kulcanay EKTV'ye hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası Başkanı Doktor Fatih Karahan enflasyona dair önemli açıklamalar yaptı. Bunun iktisat profesörleri, özellikle de ekonomistler tarafından nasıl değerlendirildiğini Profesör Doktor Sayın Tahsin Bakırtaş'a sormak istiyoruz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Emre Bey. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim. Türkiye gibiyiz.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. İnşallah daha iyi olacağız hocam.
Evet.
Merkez Bankası Başkanı Doktor Fatih Karahan önceki gün bir açıklama yaptı. Bu açıklamayı izlediniz mi hocam?
İzledim.
Nasıl yorumluyorsunuz? Enflasyon beklentisini sabit tutmuş benim anladığım kadarıyla. Doğru mudur?
Doğru. Sabit tuttu aynı ama orada 20
Şöyle bir espri yapabilir miyiz? <laughs> Tabii başımıza bir şey gelmeyecekse. <laughs> Merkez enflasyonu pas geçti diyebilir miyiz hocam?
Enflasyonu pas geçti, evet. Yani çünkü zaten orada şunu yapmış.
<laughs>
Yani 29'a kadar çıkabilir. Yani bir şey koymuş. Yani şimdi 29 da olunca, 30'un altında olunca da bak tutturdum diyecek yani. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani Merkez Bankası yani bu kadar yüksek. Yani dünyada enflasyon %2, %3 değil mi Amerika? Yani dünyada siz arada %5 ortalamanın üstünde %29'a kadar bir şey veriyor, koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bir aralık belirledim, enflasyon aralığı.
Hı hı.
Ya sizin enflasyon hedefiniz %5. Yani Merkez Bankası'nın hedefi %5 güya. Yani siz %5 yanılma payı <laughs> koyuyorsunuz ve ondan sonra da yani burada zaten sakatlık var. Bir de yani raporda çok ilginç başka bir şey var. Diyor ki bakın, istihdam yılın ilk çeyreğinde gerilerken işsizlik oranı düşüşünü sürdürmüştür. Yani istihdam gerilerken işsizlik oranı nasıl düşebilir?
<chuckles> Burada bayağı bir Türkçe hatası yapmışlar gibi geliyor bana.
Ya hayır, işin şimdi
İşe yerleştirmeler az ama işsizlik de düşmüş.
altındaki eklemeler yapıyor ve orada şeyi de koyuyor.
<chuckles>
Yani kendi raporunda bu Kariyer Net'in başvuru şeyini de koyuyor ve orada atıl iş gücüne atıf yapıyor. Diyor ki atıl iş gücü de artıyor. Yani atıl iş gücü burada TÜİK'e inanmıyor. Yani TÜİK'in verisine inanmadığını güzelce bir şekilde ortaya koyuyor. Yani
Hı hı.
diğer yandan bakıyorsunuz enflasyonu nereye bağlıyor? Küresel ticaret politikalarına ilişkin süregelen belirsizlikler. Küresel ilişki iştahına artan tarife belirsizlikleri. Politika faizindeki artış, sıkı parasal duruş destekleyici tedbirler. Yani Merkez Bankası, ben özellikle Cevdet Hoca'ya fazla güveniyordum ama Cevdet Hoca beni yanılttı burası. Yani
Ki kopan ihtisasları, bağlantıları bağlayacağız falan diyordu değil mi Cevdet Hocam?
Evet. Evet, yani şimdi hazırladıkları şeyin tutarsızlıkları çok fazla ve bu tutarsızlıklar Türkiye'de enflasyonun düşmeyeceğini, çünkü enflasyonun yalnızca Emre Bey siz yüksek faiz politikasıyla enflasyonu düşüremezsiniz. Enflasyonu neyle düşüreceksiniz? Enflasyonu sıkı maliye politikası da uygulayarak düşürebilirsiniz. Bakın gene bir Bloomberg
Ve üretimi teşvikle, tarım olsun, sanayi olsun.
Bloomberg'in bir şeyi var. Bulabilirsem burada bir yerdeydi.
Peki hocam, faiz artırımına devam eder mi merkez? Çünkü 19 Haziran'da Merkez Bankası'nın faiz açıklaması olacak. Fed de 18'inde bir açıklama yapacak. Fed'den yine pas geçme mi beklersiniz? Ama şimdi pas geçerse Powell'ın da koltuğu tehlikeye girebilir mi? Çünkü Donald Trump ona kafayı takmış durumda.
Ya şöyle, şimdi Merkez Bankası faizi 49'a çıkardı. Yani bu 46'dır. Belki onu 49 yapabilir. Yani çünkü bu anda gerçek, yani bu haftaya kadar gerçek olarak %49'du zaten faiz bizim. Yani 46 şey yaptı ama o günlük faize yakın bir faizli işlem görüyor. Şimdi ama onun da üzerine çıkarması söz konusu olamaz. Bugün baktığınızda başka bir şey görüyorsunuz. Dünyanın en yüksek faizini ödüyoruz. Artı faiz ödemelerimiz bizim almış başını gidiyor. Bakın ilk 3 ayda faiz ödemelerimiz, bütçede faiz ödemelerimiz %99 artmış. İlk 3 ayda ödediğimiz faiz harcamaları 724 milyar 608 milyona çıkmış. Bütçe açığı da 885 milyon. Yani neredeyse bütçe açığımız bizim faiz açığı haline gelmiş. Ve bütçe açığı bakın burada Bloomberg'in şeyi. Mehmet Şimşek döneminde bütçe açığı aşağı doğru gitmiş değil mi? Şimdi bu bütçe açığıyla sizin enflasyonla mücadele etme şansınız yoktur. Bütçe açık vererek siz enflasyonla mücadele edemezsiniz. Bu kadar bütçe açığını sürdüremezsiniz. Ve bütçe açığını düzeltmedikçe, ki bütçe açığı ağırlıklı olarak giderek faiz açığı haline geliyor. Burada bir politika değişikliğine gitmek zorundasınız. Yani siz daha sıkı maliye politikası uygulamak zorundasınız. Faiz harcamalarınızı düşürmek zorundasınız. Faiz harcamalarınızı düşürmenin yolu da ekonomide yeni bir güven ortaya koyacak bir modele ihtiyacınız var. Bugün orta vadeli program, yani şurada birkaç gün sonra 2 yılını dolduruyor, öyle değil mi?
Yani Haziran'da, 3 Haziran'da geldi Mehmet Şimşek. Yani 3 Haziran'a da önümüzdeki hafta 3 Haziran.
Hı hı.
24 aydır uygulanan politika sonucunda artan bütçe açığı, düşmeyen bir enflasyon, müthiş bir dış borç, öyle değil mi?
Evet.
Ve sonuç elde var sıfır.
Evet.
Ya şeyde iyileşme olmuş mu diye bakıyoruz. Gene baktığınız zaman 20 Emre Bey 23 ay, Mehmet Şimşek'in 23 aylık dönemi, Nisan döneminde ithalat aynı düzeyde. Yani toplam ithalat Mehmet Şimşek döneminde 23 ayında 668 milyar liralık ithalat yapılmış. Şeyde de 667 milyar küsur ithalat yapılmış. Arada 1 milyar bile değil, 884 milyon, 849 milyon lira bir fark var. Yani aynı ithalatı yapmışız ama başka bir şey olmuş. Ne olmuş? İthalatın bileşimi değişmiş. Bu bizim büyümemizi de kalitesiz hale getiriyor. Nasıl? Daha önce ithalatın ağırlıklı olarak Mehmet Şimşek öncesi dönemde ham madde ithalatıymış. 526 milyar 833 milyon Mehmet Şimşek döneminden önceki 23 ayda biz ham madde ithalatı yapmışız. Şimdi bu ham madde ithalatı 465 milyar dolara düşmüş. Yani 61,6 milyar dolar ham madde ithalatı daha az yapmışız. Ama ne artmış? 42 milyar 433 milyar lira tüketim, özel tüketim ithalatı artmış. Bu şu anlama geliyor.
Hı hı.
Siz üretimden, yani ham madde üretirsiniz, satarsınız değil mi? Üretirsiniz, içeride bir başka ürüne döner. Siz tüketime yönelmişsiniz ve sizin büyümeniz kas büyümesinden yağ büyümesine dönmüş. Yağlanan bir vücutla biz karşı karşıyayız. Yağlanan bir ekonomiyle biz karşı karşıyayız. Böyle bir ekonomi.
O zaman obezite ve kalp krizi kapıda diyorsunuz.
Evet. Bu tamamen, yani tıbbi terimlerle <laughs> söylersek obezite, obezitenin ortaya çıkarmış olduğu hastalıklar ki kalp krizi, ekonomik her an bir yoğun bakımla karşı karşıya kalabilir.
Maalesef.
Yani Mehmet Şimşek'in tek övündüğü dış cari işlemleri düzeltmekti.
Hı hı.
Cari işlemleri de düzeltememiş. Geçen yıl ilk 3 ayda 9.7 milyar cari işlemler açığı vermişiz. Şimdi 12 küsür milyar dolar açık vermişiz. Bakın 2025'te de bizim bir önceki yıla göre cari açığımız daha da artmış. Yani Bu artık gerçekten Türkiye ekonomisi için Mehmet Şimşek politikalarının bir sonuç alınmadığı, Mehmet Şimşek politikalarının daha önceki yine aynı iktidarın bakanlarından daha kötü bir performans gösterdiğini artık neoliberal iktisatçılar da Şimşek yanlı iktisatçıların da kabul etmesi gerekiyor.
Evet efendim. Peki Fed'in faiz açıklamasıyla ilgili bir tahmininiz var mı?
Onu söyleyeyim. Fed, yani ben Fed'in Haziran'da bir faiz indirimi yapacağını düşünmüyorum. Çünkü Fed daha önceden hazırlar. Yani faiz indirimlerine girecekse hazırlar. Yani Powell'ın konuşmalarına bakıyoruz. Başka Merkez Bankası başkanlarının oradaki işte eyaletlerin Merkez Bankası başkanlarının konuşmasına baktığımızda ve bütün ekonomik göstergelerde şunu gösteriyor. Henüz faiz indiriminin erken olduğunu, bir Temmuz'da, Haziran'da şunu yapabilir. Yani belki yani önümüzdeki ay faiz indirimlerine başlayabiliriz diye bir cümle geçebilir. Ama ben Haziran'da bir faiz indiriminin olacağını düşünmüyorum. Yani Fed'in, Merkez Bankası'nın ise bir faiz indirimine girmesi bu anda yani gelen, yani gelmeyen çıkan parayı çok daha hızlandırır ve Türkiye bir döviz kriziyle karşı karşıya kalır. Onun için ben Haziran ayında bir faiz indirimine Merkez Bankası'nın da gideceğini ve Ekrem İmamoğlu soruşturmasının bir sonuca varıncaya kadar eğer bu günübirlik içeri almalar devam ederse yani artık bunun da yeterli olmayacağını, çünkü Mehmet Şimşek dışarı gidiyorlar. Gittiği zaman onu...
Ki bugün de bir dördüncü dalga operasyonu gerçekleşti ve Kiptaş Genel Müdürü de gözaltına alındı.
Evet. Evet, yine aynı. Herkesi gözaltına alıyorlar. Bu sistem devam ettiği zaman ortaya şu çıkacak. Mehmet Şimşek 3-5 milyar para bulacak dışarıdan. Ondan daha fazla.
Ki Mehmet Şimşek de, özür dilerim hocam cümlenizi böldüm. Mehmet Şimşek de hani iç şoklar diye tabir etmişti o Ekrem İmamoğlu operasyonlarının ilkinde, işte Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla ilgili günü.
Yani Merkez Bankası Başkanı'nın da aynı 19 Mart'ta ve Nihat Zeybekçi de aynı şeyi söylüyor. Yani 19 Mart Türkiye'de nasıl 2021'de Eylül'ünde dünya faiz artırımına giderken siz faiz indirimleri yapıp saçma bir epistemolojik kopuş politikaları uyguladınız ki o ekonomiyi batırdı. Ekonomiyi batıran ki yani Mehmet Şimşek 3 aşağı 5 yukarı götürüyordu. Bu işi biraz gidiyordu ama 19 Mart ve ondan sonraki operasyonlar bu ekonomiyi tamamen çökertmiştir. Ve bu düzelmeden, hukuk güvenliği Türkiye'de sağlanmadan Türkiye ekonomisinin düzelme şansı artık yoktur.
Peki hocam az önce döviz krizi dediniz. Döviz krizi halinde dolar TL kaç lirayı görür?
Vallahi yani şöyle söyleyeyim, yani Bir öngörü yapmak zor olur çünkü orada ataklara bağlı. Yani ama ilk olacağı, ilk hareketin dövizin 19 Mart sabahı gördüğü değer 44 liradır. Ve şimdi onu 50 lira olarak görün. Yani ilk bir atakta 50 lirayı görür ama onun sonrasında ne olacağını bilme şansınız yoktur. Yani 50 lirayı çok rahat görür ama onun ötesine gideceği Merkez Bankası'nın ve hükümetin ona karşı o ataklarda alacağı önlemler çok çok önemlidir.
Evet efendim.
Yani şok olarak ilk 50 lirayı rahatlıkla görür. Ama
Efendim çok teşekkür ederiz bu değerli bilgi ve yorumlarınızı bizlerle EKTV izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Profesör Doktor Tahsin Bakırtaş.
ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi
Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun ve de zili açın. Bunu söylemeden edemeyeceğiz. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.